Evet, merhaba hanımlar. E, dünden beri bu yapmış olduğum e, hırkanın yapım aşamasını sormuştunuz. Onu detaylı bir şekilde size anlatacağım inşallah. E, net görülsün diye beyaz bir iple deneyeceğim. Şimdi önce sihirli halka yaparak başlayacağız. Şu şekilde başlıyoruz. Aldıktan sonra kapatıyoruz. Daha sonra iki tane zincir çekiyoruz. Çok sıkı yapmamaya çalışalım. Daha sonra başına doladıktan sonra bir tane ikili trabzan, ikisini bir aldım, ikisini bir aldım. Tekrar başını doladım. Tekrar bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde ilk çektiğimiz zincirlerle beraber üç tane ikili trabzanımız oluyor. Daha sonra iki tane ikili trabzanımız oluyor. Daha sonra iki tane zincir çekiyorum. Tekrar başını doladım. İkili trabzan yapıyorum. Bu ikili trabzanlardan e, altı tane yapmış olacağız yani. Evet, bu iki oldu. Üçüncüyü de yapıyoruz. Evet, şu şekilde. Tekrar iki zincir. Bakın bir, iki tane e, üçlü ikili trabzanım oldu. Bunlardan altı tane yapacağız. Yani bir, şurası iki oldu. Şimdi üçüncü grubumu yapıyorum. iki oldu. Şimdi üçüncü grubumu yapıyorum. Aralarda iki tane zincir çekiyoruz. Bunu unutmayalım. Ee, bir de zincirlerimizi de çok sıkı çekmemeye çalışalım. <clears throat> Başını doladım. Üçlü trabzan yapıyorum tekrar. İki zincir. İki zincir.
Evet, bakalım kaç tane olmuş. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı grubumuzu yapıyoruz. Arasında iki zincir çektik. Evet. Yaptıktan sonra tekrar iki zincir. Şuradaki aramızı bir sıkıştıralım. Evet, bakın. Bu şekilde altı tane grubumuz oldu. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Aralarda iki zincirimiz var. Tekrar iki zincir çekip bu başladığımız yere kapatıyoruz. Sonra şu aradaki boşluğa geçeceğiz biz. Nasıl geçeceğiz? Şu baştaki ilmeğimizi alıp kaydırdık. Şu araya geldik, kaydırdık. Şuraya geldim ben. İki zincir çekiyorum. Şimdi şu boşluğun içine grup yapacağız. Başını doladım. Trabzan yapıyorum. iki oldu baştaki zincirle beraber. Tekrar bir trabzan yapıyorum. Tekrar bir trabzan yapıyorum. Bakın. üç tane ikili trabzanım oldu. Şimdi tekrar iki zincir. Bu aynı boşluğun içine tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın. Bu bizim köşemiz olacak. üç. Bakın. Bu bizim köşemiz olacak. Birinci köşemiz. Şimdi bu diğer boşluğa geçerken şu araya iki değil ama bir tane zincir çekiyorum. Aralarda birer zincir. Şimdi şu boşluğumun içine ikinci köşemi yapacağım. Bir zincir çektim. Başını doladım. Trabzan yapıyorum. Birinci trabzanım. Bu iki. Bu da üç. Bakın iki zincir.
Evet. iki zincir çekmiştim. Tekrar üç tane. Evet. iki zincir çekmiştim. Tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane. Bu da benim ikinci köşem oldu. Birinci köşe, ikinci köşe. Şunu unutmayalım. Bu köşelerde yapılan bu trabzan, e, üçlü trabzanların arasına iki tane zincir çekiyoruz. Diğer köşeye geçerken şurada bir zincir çekiyoruz. Bu şekilde yapınca zaten modelimiz büyüyecek. Bakın bu şekilde büyüyor. Bakın bu köşelerde yaparken bunların arasına iki tane zincir, ama şu aralara yaparken şuralara birer tane zincir çekip her boşluğun içine de üç tane ikili trabzan yapıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Aralara bir zincir. üç tane ikili trabzan yaptım. üç tane ikili trabzan yapıp tekrar bir zincir çekiyorum. Sonra köşeye gelirken üç tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Köşelerde iki zincir, aralarda da birer zincir çekiyoruz.